Arkadaşlar. Ben Mete. Bugün sizlerin huzurunda Call of Duty Mobile Battle Royale oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle hızlı bir giriş oldu. Böyle maça girdiğim gibi oyun başladı. Evet, bizim mekanımızı işaretledik. Artık orası yani bizim mekan haline geldi. Biliyorsunuz geçen el sağ çıktık Launch Base'den de 10 kill ile 3. olduk. Vay arkadaş dedirten video bugün YouTube'da yayınlanmaya başladı. Şöyle çok hızlı atlamak da iyi değil abi ama gene burada iyi. Başka yerlerde böyle taktik olarak atlıyorlar. Şu binayı alalım. Oo, buraya dur dur dur. Şunları bunları al. Şunları bunları. Lan 12 kalibre veriyorum bari yanında pompalı ver ya. Oğlum nasıl bir fakirlik. Şuna bak ha. Evet. İyi silah lafın üstüne gelmezmiş asla. Evet, M4. Haydi bakalım. M4 bulduysak abi işin büyük bir kısmını halletmiş oluruz. Ya şu Striker yerine de roket al. M4. Şimdi böyle kullanacağım da yerini daha sonradan değiştiririm. Evet. Bu arada arkadaşlar benim yaptığım challenge şu şekilde arkadaşlar. Böyle tek başıma böyle 4 kişilik takımlara karşı mücadele ediyorum. Evet, adam yok herhalde. Mostati'yi almadım, eyvah. Çık bir daha al. Çık baştan. Launch Base'in bir kısmı alanda. Alanda olan kısmından loot yapmayı düşünüyorum. Şuradan da biraz sağlık alayım. Sağlıklar lazım abi. Şimdi bir dakika. Şunları şöyle basalım. Şuna da bas hadi. Hop.
Evet, haydi bakalım. Adam yok yalnız buralarda. Issız olan yerlerde kalabalık olan yerler gibi tehlikeli oluyor. Dikkat etmekte fayda var. Tamam. Adam gibi silah buldum sonunda. Arkadaş falan da herhalde bu. Oğlum sen ne yaptın be? Canımızdan oluyorduk. AK varmış bunda. AS de varmış. Şöyle basalım. Böyle sağlam almak için yani adrenalin bastım. Bu da bunun takım arkadaşıydı büyük ihtimalle. O zaman burada en az bir 10 kişi daha var. Yani öbür yüzünde şu alanda olmayan tarafında büyük ihtimalle 10 kişi buraya doğru gelecek. Öyle tahmin ediyorum. Şu bizim öldürdüğümüz adam değil mi? Aynen. RPD'si varmış elemanın. Abi şuralar var ya, pusu atmak için çok elverişli yerler. Oo, sağlam yelek güzel oldu bak. %33 yelek ne öyle ya, dur dur. Mermi al. Ya geçen bölümde arkadaşlar bu arada tip 25 gördüm de aklıma geldi. Geçen bölümde biliyorsunuz tip 25 şey yaşadım. Tip 25 sendromu yaşadım. Ne açıdan? Yani arkadaşlar böyle M4'le adama sıkıyorum. Adam beni tip 25 ile öldürüyor. Acaba tip 25 bu PUBG'de QBZ gibi bir şey mi ya? Yani yakında belki M4'ten daha yüksek vurabilen bir silah. Arkadaşlar bir ihtimal. M4'ten daha iyi vurabilen bir silah ama işte onun benzerini de tip 25 ile şey yapmışlar.
Oğlum Launch Base'in en tepesine çıktım ya neredeyse. Bakayım. Aynen. RP'de var da. Sanki ASM daha iyi bana. Yani bana daha iyi geldi ASM. Şimdi oğlum kaç kat lan bura? PUBG'deki radyo kulesi mübarek. Yok abi yok, susturucu her zaman iyi değil. Şimdi bu ne lan, apartman boşluğu gibi ya. Bir atlıyorsun ölüyorsun. O misal yani. GKS varmış. Bu kez ASM M4'te win almaya çalışacağım arkadaşlar. Silahlarımız gayet iyi. Şüpheli. Ha? Gelecek. Ya hayır ya. Ya çok saçma öldüm ya. Abi çok saçma öldüm ya. Yok böyle bir şey arkadaşlar. O zaman ara vermeden arkadaşlar ikinci maçımıza geçelim. Haydi bismillah. Evet yine 1 vs 4 girdik arkadaşlar. Vay arkadaş ya. Çok şanssız öldüm arkadaşlar ya. Çok şanssız öldüm hakikaten. Orada böyle hani böyle sıkarken böyle dürbün açıyor ya. Böyle Zula Mobil'deki ilk teknoloji yani. Hani ben de Zula Mobil'de de öyle böyle sıktığın an böyle dürbün açıyor böyle sıkıyor böyle. Nişangaha bakıyor sıkıyor. Yani tam tabii gelişmiş bir atış teknolojisi ama yakın mesafede asla yani.
Yani yakın mesafede asla gelişmiş bir teknoloji değil. Neredeyiz? Pipeline. Ya şu Launch Base atlayıp winner almak istiyorum artık. Bu ne ya? Tövbe, sinek de dolaşıyor orada da ya. Allah'ım. Herhalde arkadaşlar sinek sezonu başlattığımızı size birkaç video durdur. Birkaç video önce işte söylemiştim herhalde. Yani bu sinekler var ya, burada çok sinir bozuyor arkadaşlar. Bu kez abi Launch Base'e bayağı atlayan olacak. Eminim. Şöyle uyanıklık yapalım. Haydi bismillah. Yalnız var ya, bu bina var ya. Buradaki en tehlikeli yerlerden bir tanesi burası ya. Oo, AK güzel oldu. Bak abi, AK-47 normalde iyi silah abi. Ama yakın mesafede abi GKS de pişman eder, AK de pişman eder. Yani ya başlayacağım ya. Kill alamadan öldük. Ulan bu ne bahtsızlık. Şu rezilliğe bakın arkadaşlar. Öldürme, kill 0. Yani var ya, bugün sanki bende bir şey var arkadaşlar ya. Öyle hissediyorum. Yani iki el girdik. Yani ikisinde de böyle üst sıralara çıkamaz mıyız arkadaş ya? Ben anlamadım.
Yani biliyorsunuz ben böyle ilk ona oynayan birisiyim Call of Duty'de yani win alamasam da, her ne kadar win alamasam da, birinci olamasam da üst sıralara oynayan biriyim ama tabii ki win almayı da isterim ama yani biraz da tabii ki şans faktörü önemli arkadaşlar. Yani şans faktörü olmadan böyle yani her ne kadar iyi oynarsanız oynayın böyle yani birinci olma ihtimaliniz biraz düşüyor. Tabii şans faktörü burada önemli bir yer görüyor böyle. Tek tek kaldığınızda falan böyle sizi böyle iğne ucun kadar bir yerden görüyorsa arkadaşlar o zaman işinizi bitirebilir, fişinizi çekebilir arkadaşlar. Yani mantık o mantık arkadaşlar. Belki de en şanssız olduğum anlardan bir tanesi de bu iki maçtı arkadaşlar. Neyse. Umarım bir dahaki videolarda daha iyi oynarız arkadaşlar. Evet, bir videonun da konuşamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha fazla gelmesini ve gelenlerden de haberdar olmayı istiyorsanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın değerli arkadaşlar.